Gemlik'te 2 gün önce törenle seferlerine başlayan arkamızda görmüş olduğunuz mikrobüsler hakkında Gemlik halkı neler düşünüyor? Gelin hep birlikte öğrenelim.
Bugün ilk defa kullanma fırsatına kavuştum. Çok memnun oldum. İnsanlar daha öncesinde olduğu gibi ayakta kalmak ve sıkış tepiş birbirinin üzerine çıkmak zorunda kalmıyor. Gayet konforlu ve rahat bir şekilde seyahat ediyor. Ben çok memnun oldum. Bir Gemlikli olarak bu hizmete getirenden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Allah Uğur'dan razı olsun bin kere, ne muradı versin. Gemliğe uğur, uğur getirdi. Uğur getirdi. Hele şu arabaları nasıl memnunuz. Süper bir şey. Gideceğim gidemedim. Nur'un annesi de, Belkıs teyzem de o bilir yavrum. Allah ona kolaylık versin. Önünü açsın. Allah bir tane olsun. Daha büyük yerlere gelsin inşallah.
Büyük otobüsler kalktı. Küçüklerin gelmesi daha güzel. Daha hızlı, daha atik.
Ne diyeyim şimdi ben? Ben minibüsler.
Memnun musun otobüslerden?
Evet memnunuz, çok memnunuz. 15 dakikada bir araba var yani. Hiç yani sıkıntı çekmiyoruz.
Yeni kardeşim yeni.
Ha, yok. Olsun olsun.
5 dakikada.
Ha, var yani. Tabii var yani. Araba var tabii. Daha da sıklandı. Çok güzel. Memnunuz yani.
Otobüslerden.
Memnunuz, memnunuz.
Nasıl buldun? Nasıl geçti yolculuk?
İyi, güzel, gayet iyi. Ne olacak buradan hastaneden buraya gelmek değil mi ya? Daha iyi.
Allah razı olsun, memnunum. İnmesi çıkması kolay. De manastırlar dolaşıyorduk, çok üzülüyorduk. Şeylerimize yetişemiyorduk, randevularımıza. Geç kalıyorduk. Şimdi belediye reisimizden Allah razı olsun. Söyledik, sözümüzü tuttu. He. Allah razı olsun. Yalnız mezarlığın oradan da böyle direkt caminin oradan da geçse daha memnun olacağız. Çünkü biz yaşlı insanlarız. Çarşıya inmesi binmesi zor oluyor. Ama oradan getirse götürse bizi çok rahat edeceğiz biz. Çoluk çocuk yağmurda, yaşta, karda, kışta, ısıcaklarda çok memnun olacağız. Allah razı olsun devletimizden, milletimizden.
Bence gece saatlerinde de saat başları olsa hiç olmazsa taksiyle insanlar gitmek zorunda kalmaz. Çok pahalı ve çok uzun yol. Yani hiç olmazsa yakın olsaydı yürürdü insanlar. Bence gece de olmalı. Kesinlikle saat başı bir saatte bir olsun. Hiç olmazsa insanların parası yoksa da muhtaç olmasın kimseye. Bence öyle.
Gemliğe ben gerekli olduğunu düşünüyorum. Önceki otobüsler zaten bayağı eskiydi. Özellikle manastır arabalarında sıkıntı yaşıyorduk. Ben memnunum. Gayet güzel bir çalışma olmuş. Emeği geçenlere teşekkürler.
Vatandaş olarak çok memnun kaldım. Hani her yöne eşit bir şekilde gidebiliyoruz, rahat bir şekilde gidebiliyoruz. Çok da konforlu olmuş. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Ben kendi adıma söylüyorum. Çok memnun kaldım.